Oğlum bu YouTube zor şey yapmadınız ha. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu çocuğu gördüğünüz yerde uzaklaşın. Tamam mı? Eğer ki fitness eğitmeni, pilates eğitmeni, yani eğitmenseniz bu çocuğun soracağı sorular 3 tanedir. Hocam bu hareket doğru mu? Hocam yağ yakımı için bir ilaç söyler misin? Hocam protein tozunu öneriyor musun?
Onu sormadım hocam.
<laughs> Ben çok eğleniyorum şu an. Bu arkadaşı gördünüz mü? Buna bir şey yapmayın kanka. Kaçsanız da kurtaramazsınız yani. Yok.
Kaçın bundan.
<laughs>
Herkese selam. Bugünkü vlog biraz farklı olacak. Salonda çalan şarkıların hepsi telifli olduğu için sadece antrenmanım kayıt aldım. Ama sizlere bir şeyler aktarmadan da bu videoyu yayınlamak istemedim. O yüzden yaptığım her hareketi ufak da olsa genel bir şekilde anlatarak bilmeyen veya eksik bilgi olanların tamamlaması için seslendirmek istedim. Haftada 2 gün bacak çalışma stilini denemeye başladım bu hafta itibariyle. O yüzden bu videoda ön bacak ve yanına da eklemek istediğim ön kol antrenmanını sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi ilk hareket olarak squat yapacağız. Çok seviyorum fakat henüz yeterli şekilde ağırlığımı yükseltebilmiş değilim. Squat'ta quadriceps ve gluteus yani ön bacak ve kalça kaslarımıza hedef alıyoruz. Squat çok kompleks bir hareket. Bütün vücudu kullandığımız için birazcık sakatlanma riskimizin yüksek olduğu bir hareket olduğu için size tavsiyem ekrana verdiğim bilgileri dışında Ağır Sağlam gibi kanallardan bu videoyu, yani bu hareketi ayrıntılı bir şekilde öğrenmeniz, ondan sonra hiç denemediyseniz denemeniz. Çoğumuz çünkü bu hareketi yanlış yapıyoruz. Bel sakatlanmaları, fıtıklar falanlar filanlar hepsi bu sebepten oluyor. Doğru forma oturtmadan lütfen bu tarz hareketlere yönelmeyin, tavsiye etmiyorum. İkinci hareket olarak hack squat yapmak istedim. Hack squat'ta dizlere daha az baskı, daha fazla quadriceps çalışması sağlıyor squat'a göre. Bu hareketin nasıl yapıldığını söylemek gerekirse ayaklarınızı omuz genişliğinde açıp makineye öyle yerleşmelisiniz. Sırtınızı düz tutmanız çok önemli çünkü herhangi bir ovallikte belinize daha fazla baskı yapacağı için belinize zarar verecektir. O yüzden sırtınızı iyicene makineye yaslamalısınız. Kalçanızı geriye iterek de dizlerinizi bükün iyicene. Daha sonra kısa bir an bekleyip yukarı doğru kalkın. Yani bir saniye aşağıda bekledim, sonra yukarı doğru yavaşça kalktım. Yavaşça aşağı indim, yavaşça yukarı kalktım şeklinde ilerleyebilirsiniz. Şimdi hareket hakkında söylemek istediğim birkaç bir şey daha var. Şöyle ki spor salonunda birçok insanın bu hareketi yaparken izledim. Fakat çoğu aynı hatayı yaptı. Pozisyon alıp aşağı doğru inerken çok hızlı inişler yapıyorlar. Bu durumda dizlerinizin ne kadar ekstra yük bineceğini ve bunun ne kadar zararlı olabileceğini tahmin bile edemeyiz. O kadar bilgili olmasak da bu hareketin doğrusunda aşağı iniş pozisyonunda en azından kontrollü inişler yaparak Dizlerimize binen yükü doğru bir şekilde ayarlayıp kaslarımıza doğru bir şekilde bu yükü temas ettirmeliyiz ki kas gelişimi olsun. Aşağıya doğru yaptığınız hızlı bir iniş, özellikle sırtınızda ağırlık varken yapmanız çok daha tehlikeli. Diz sağlığınız sizin için çok önemli. Buna çok dikkat etmeniz lazım. O yüzden aşağı inişlerinizde lütfen özen gösterin ve bir anda hızlı bir inişler yapmayın. 2-3 saniyelik iniş ve 2-3 saniyelik çıkışla ritmik olursanız çok daha mantıklı olur. Aşağı pozisyonuna geldiğinizde en fazla böyle 1 saniye civarında bir duruş yaptığınızda ve sonra tekrar yukarı çıktığınızda bence hareketten çok daha fazla verim alacağınızı düşünüyorum. Başlangıç seviyesindeyseniz eğer sadece harekette iniş ve çıkış yapıp aradaki beklemeyi yapmazsanız sizin için daha mantıklı olur. Onun dışında söylemek gerekirse bu harekette yapılan bir hata daha görmüştüm. Dizlerinizi kitlemek. Yani bu kitleme ne oluyor? Tekrarı bitirip ilk noktaya, yani başladığın noktaya döndüğün zaman dizlerini dümdüz bir şekilde tutuyorsun. Bacakların dümdüz duruyor. Bu şekilde oradaki yük bence, yani deneyimlerimde çıkardığım sonuç da bacaklarımdan çok bir anda dizlerime daha çok yük biniyor. Çünkü düzleştirdiğim zaman bir anda sanki ağırlık bacaklarımda azalıyor ve nereye gittiği belli olmuyor. Bu giden ağırlığın bir yerde durması gerekiyor. Çünkü ağırlık hala sırtınızda duruyor. Bence bu giden ağırlık da kesinlikle dizinize gittiği için dizlerinizi kitlemeniz hiç iyi bir şey değilmiş gibi geliyor. O yüzden hareketi tekrarların arasında lütfen hafif bir şekilde dizlerinizin bükülü olmasına özen gösterin. Yani tam olarak bacaklarınızı düzlemeyin. Tekrar sayımı konuşmak gerekirse her sette 12 tekrar yapmaya çalışıyorum. Genellikle de 3 set yapıyorum. Eğer verimsiz hissettiysem o 3 sette bir set daha yaparak bunu 4'e tamamlayıp o hareketi kapatıyorum. Bir diğer hareketimiz One Leg Smith Machine Lunge. Şimdi gelelim bu hareketi herkes gibi neden serbest değil de makinede sabit bir şekilde yapıyorum. Hareketi serbest bir şekilde yaparken ayak bileklerim çok fazla oynuyordu, dengeli değildi. Bu yüzden ben de sabit bir şekilde makinede yapmayı tercih ettim. Sonuç olarak bizim bir spordaki hedefimiz ne? Sakatlanmadan hareketleri doğru yaparak kas gelişimi sağlamak. Bunun için ben eğer sabit yaptığımda yeterli oluyorsa serbest bir şekilde yapmama hiçbir şekilde gerek yok. Size de aynı şeyi tavsiye ediyorum. Eğer serbest yapıyorsanız ve ayak bileklerinizde, dizlerinizde ekstra oynamalar oluyorsa hareketi sabite çevirmeniz çok daha mantıklı. Çünkü sizin için önemli olan şey ön bacaklarınızı büyütmek. Bunu nasıl yapacaksınız? Ağırlığınızı arttırarak. Ağırlığını arttırmak istiyorsan daha stabil ve sağlıklı bileklere ihtiyacın var. O yüzden yani sabitte yapıp ağırlığını kısa sürede arttırmak varken neden serbestte yapıp düşük ağırlıkta kalasın? Geldik son bacak hareketine, leg extension. Bu hareket ön bacak kaslarınızı izole eden bir egzersizdir. Hareketi doğru yapabilmek için sırtımızı iyicene yaslayıp belimize çukur olmamasına özen göstermeliyiz. Yanlardan tutarsak da kendimizi sabitleriz ve bacak kaldırma yaparken çok daha rahat bir şekilde ilerleriz.
Evet, geldik antrenmanın ikinci kısmına. Şimdi ön kol çalışacağız. Burada ilk hareket olarak klasiklerden biri olan dumbbell curl'ü tercih ettim. Dumbbell curl yaparken dikkat etmeniz gereken birkaç bir şey söylemem gerekirse en üst seviyede bir saniye bekletip kontrollü bir şekilde aşağı indirmeniz. Diğer bir seçenek de dirseklerinizi vücudunuza yakın tutarak dumbbell'ları yukarı kaldırmanız olacaktır. Bunun dışında harekette yaptığımız birkaç hatadan en çok gördüğüm şey ağırlık arttırdığımızda omuzlarımızı devreye sokmak. Bir anda 10 kilodan 20 kiloya çıktığında dumbbell'ı atıp işte omuzlarını yukarıya çekip bu hareketi yaparsan aslında kol çalışmayıp da omuzlarını sadece yoruyorsun. O yüzden hareketi yaparken düzenli bir şekilde arttırmaya dikkat edin. Bir anda 10 kilodan 15'e veya 15'ten 20'ye 25'e çıkmaya çalışmayın. Onun yerine hareketi yaparken işte 1 saniye beklediğin olayı 2 saniye çıkar ya da negatifte daha yavaş hareketlerle aşağı indirirsen ilerleyen günlerde kilonun artacağını göreceksin. İkinci hareket olarak da hammer curl tercih ettim. Bu hareketi yaparken biceps kasları dışında brachialis ve brachioradialis kaslarını da çalıştırıyoruz aslında. Brachialis biceps'in hemen altında yer alıyor. Brachioradialis ise ön kolumuzda yer alan küçük bir kas grubu diyebiliriz. Üçüncü hareket olarak da Cable S-bar curl tercih ettim. Bu hareketi yapma amacım bisepsi farklı açılardan çalışmaktı. O yüzden önce geniş açı, daha sonra dar açı yaparak hareketi olabildiğince verimli bir hale getirmeye çalıştım. Kanı olabildiğince bisepslerimi pompaladığımı düşünüyorum bu hareketi yaparken. Yani damarlara ve bisepsin şişkinliğine bakarsak sanırım hedefe ulaşmış gibi gözüküyoruz. Kolda son hareket olarak da overhead cable curl tercih ettim. Hem triceps hem de biceps için aslında harika bir hareketti. Ya çoğunlukla biceps çalışsa triceps kasını da çalıştırdığı için bence çok verimli bir hareket. Eğer salonunuzda bunu yapma imkanınız varsa, müsaitse ve sakin ve boşsa bence bu hareketi antrenmanınıza ekleyebilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Dirseklerinize dikkat edin, aşağıya düşmesin. Olabildiğince omuz hizasında tutmaya çalışın. Onun dışında omuzlarınızı yukarı kaldırmamaya özen gösterin. Son olarak da bu hareketi tam açıyla yapmaya özen gösterin. Yani kolunuzu iyicene sonuna kadar açın, ondan sonra kapatın. Eğer tükenişe geldiğinizi hissediyorsanız yarım tekrarlar yaparak pump'ı biraz daha arttırabilirsiniz.
Ve bitmedi. Bugün sanki ben biraz fazla hareket yapmışım gibi ama neyse. Bilek kaslarımız çok önemli. Çünkü bilek kaslarımızın güçlü olması demek hammer curl veya işte barbell curl'deki kilomuzun daha kolay artması demek diyebilirim. O yüzden ön kollarınızı çalışmayı aksatmayın. Haftada 2 kere, 3 kere çalışmanız bence idealdir. Ama bunu daha çok hocanıza sorarak da netleştirebilirsiniz. Benim bileklerim ince olduğu için olabildiğince özen göstermeye çalışıyorum. Son hareket olarak bunu yaptım. Ve bundan sonra işte kısa bir kardiyo yaparak günü tamamladım. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İlerleyen günlerde daha eğlenceli vloglar çekeceğimi düşünüyorum. Yani öyle umut ediyoruz. İzlerseniz, keyif alırsanız çok sevinirim. İyileştirmek için herhangi bir şey yazmak isterseniz tavsiyenizi alırım. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.